Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Başladı abi.
Merhaba arkadaşlar, şu an Yayla Karışma Pazarındayız. Pazarımız çok durgun, çok sakin. Yani halden alıyoruz malı, buraya geliyoruz ama abilerim, ablalarım hepsini pahalı diyor. Mesela fasulye şu an yedi liraya alınıyor, sekiz liraya alınıyor. on lira dediğin zaman tezgah mı satıyorsun bana diyor. Yani ne diyeyim başka? Domates iki buçuk üç liraya alınıyor. Pembe domates dört lira diyorsun. Yine aynı problem. Biraz bazı yorumlar yaparken insanlar elini vicdanına koysun, öyle yorum yapsın bence. Benden bu kadar. Herkese teşekkürler.
Şimdi abi sen piyasa nasıl? Biber, domata falan onların fiyatlarını bir deyiver.
Abi biber beş lira şu an ortalama geçen fiyat.
Sattın fiyat değil mi?
Aynen. Dolma beş lira. Kapya yedi lira. Başka köylü patlıcanı dört lira. Ne diyeyim başka? Armut sekiz lira. Şeftali sekiz. Nektarin on. Mesela şey geldi. İncirimiz geldi yirmi lira abi. Şu an Turfanta yeni tezgahta on lira ablacığım. Üzüm sekiz lira abi. Yeni yayla karpuzumuz çıktı. Çekirdek iki lira abi. Daha ne diyeyim? Yani olanları söylüyorum.
Soğan, patates var.
Soğan patates, soğan iki lira abi. Patates üç lira. dört kilo on lira abicim.
Patates üç. Millet şeye kızıyor abi şimdi özellikle İstanbul'da haberlerde çıktığında mesela biz buradan iki liraya veriyoruz ya.
Evet.
Adam orada sekiz buçuğa alıyor domatesi.
Evet. Evet.
Aynı seni de öyle zannediyorlar.
Abi ben de burada sekiz buçuk liraya satarsam o zaman e, haklılar. Ama şimdi iki buçuk liraya üç liraya aldığın domates dört liraya satmazsan para kazanır mısın sen bu işten? Ya da ben mazot nasıl karşılarım?
Aynen.
Çoluğuma çocuğuma nasıl ekmek götürürüm?
yüz lira gidiyor buradan seyle.
Yani yüz liraya gelip gidiyoruz. yüz lira buradan akşama kadar kazanabilecek miyiz sizce? Kendi el, cebimize yani. Biraz düşünmek lazım bazı şeyleri yorum yaparken. Bence bu yayla pazarlarını canlandıralım abi. Canlandırırsak biz de öyle canlı kalabiliriz. Yoksa imkanı yok.
Yani haftanın belli günü, salı günü mesela bu burada kuruluyor.
Aynen.
Çarşamba günü başka yerde kuruluyor.
Aynen.
Perşembe başka yerde.
Aynen.
Gelelim marketlerden almak yerine pazarlarımızı canlandıralım.
Tabii ki tabii. Şimdi e, market bugün var yarın yok ama pazar her gün var. Onu da düşünmek lazım.
Bir de markette adam bir aylık domatayı alıyor. Bu arada sen heh,
Beklemiş bir aylık domatesi satabiliyor ama bizde günlük taze geliyor ürün.
Yani her gün hale girmek zorundayız.
Bir de kavunun karpuzun çürük çıksa gelip sana hesap sorabiliriz.
Aynen kesinlikle ama büyük marketlere gidip soramaz.
Soramazsın aynen.
Yani sonuçta e, bizi her hafta burada görecek bu kişiler, yani ürün alan abilerim, ablalarım.
Ya en basitinden senin de orada çürük karpuz satsan ya da bozuk bir mal satsan muhtar seni bora sokar mı?
Kesinlikle.
Ha işte.
Zaten sezon başı kendisi arıyordu gelin kurun diye. Şu anda çok memnun. Biz de ondan memnunuz. O yüzden ya buradaki yaşayan abilerim, ablalarım da biraz bizi desteklesin. Şey yapmasın, uzak durmasın. Yorum yaparken de biraz ellerini vicdanlarına koysun, öyle yorum, yorum yapsınlar bence.
Tamamdır abi. Çok sağ olasın. Hayırlı işler.
Teşekkürler, çok sağ olun, iyi günler. Sağ olun, iyi günler.
Tamam. Tamam.
Evet.
<laughs> Amca ya.
<laughs> Önce sizi tanıyalım.
Ben Şerbetçi Güzeli Ebru Leylek.
Şu anda Yayla Karaçulha caminin önündeyiz. Kavağın altında.
Evet. Öncelikle arılardan çok şikayetçiyiz. Yakınlarımıza kovan getirmişler.
Şimdi eee, meydanın durumu nasıl?
Zararsızlar.
Para kazanabiliyorsunuz mu? Satabiliyorsunuz mu?
Çok çok sakin. Hiç iş görmüyoruz.
Yani korona size de vurdu.
Evet, korona bizi de vurdu. Kötüyüz. <laughs> Ben artık çok sıkıldım.
Çocukların şalvarını çek. Öyle bizi çekiyor kanka. Bizde iyi donlar vardır. Söyle ya. Şalvar değil canım. Ha, böyle donlar vardır. Öyle. Bu bizim donlar. Bunlar bizim. Böyle koca şalvar var.
Evet, önce e, sizi tanıyalım.
Ben Ülker Karaaltı. Karaçulha'dan Ülker Karaaltı.
Burada e, ne iş yapıyorsunuz?
Ben mi? Bu arada şerbet satıyorum, dondurma satıyorum. Bin bir çeşit her şeyimiz bulunur. Bin bir çeşit buranın adı. Ülker Çiçek Şerbetçi Bora.
Ne güzel.
Çiçek gibi.
İşler nasıl?
Neyse o. Bir günde bir milyar para alıyorum.
Yani her gün.
Her gün.
Her gün bir milyon.
Yalan değil, doğru.
Korona sizi vurmadı mı?
Vurmadı. Pırıl pırılın temizin.
Kaçtan veriyorsun şerbeti?
iki yüz elli bin lira yani iki yüz elli lira. İki buçuk yani.
İki buçuk lira he.
Hı hı.
Dondurma ne kadar?
Dondurmam külahı iki lira.
Külahı iki lira. Topu yani.
Hı hı, topu yani.
Tamamdır. Peki burada başka bir iş yapıyorsunuz mu?
Kahvemiz var işte. Hı hı, kahvemiz var.
Ka- kahve de sizin.
Orada her şeyimiz bulunur.
Kaç senedir bu işle meşgulsün?
Ben iki senedir.
İki senedir.
Kahvemiz de altı senedir.
Kahvede altı senedir.
Altı yedi senedir.
Bu şerbetçiliğe yeni başladınız yani.
Aha, iki sene oldu.
Daha evvel başka bir yerde yaptınız mı?
Yapmadım.
Yapmadınız. Tamamdır. Sağ olun. Teyze seni tanıyalım önce.
Evet kızım ben e, Esenköy'den Sebahat Yöntem.
Ne iş yapıyorsunuz burada?
E, ancak bunları satıyorum işlerim yani.
Ha, kıyafet.
Ha, kıyafet ne bulursam elimde. Hı.
Ee, bunu her zaman mı yapıyorsun yoksa öyle yaylaya gelince mi?
A, a, ha, arada sırada yani.
Arada sırada ha.
Ha, her zaman yapamıyorum.
No, normalde ne iş yapıyorsun? Terzi misin?
Ha evet eski terziydim ama şimdi yaşlandım artık.
Ha tamam. Yaş kaç?
Yaş ooo, yetmiş beş mi yetmiş altı.
yetmiş beş yetmiş altı maşallah, gene maşallahın var.
Hadi be.
Ha, elli beş altmış gösteriyorum.
Ya yok canım. Ha, nerede? <laughs> Nerede?
Kazanabiliyor musunuz mu bari sattığınızda?
Gel, e, bak yine dünyaya geldim gene bu işi yaparım.
Ha.
Kazanacağım ama genç olacağım.
Genç olacaksın, doğru.
Tabii tabii.
Pazarcılığı mı yaparsın, terziliği mi?
İkisini de.
İkisini de.
Ha.
Ne güzel. Ne güzel. Peki köyümüzden, pazardan memnun musun? İnsanlardan? İşte korona seni vurdu mu?
Buradan çok
Kazanabiliyor musun?
kazanıyorum. Çok çok memnunum.
Allah bereket versin.
Sağ ol, sağ ol.
Tamam teyze, sağ olasın.
Sağ ol. Tamam. Oldu. <laughs> Oldu.
Nesiniz?
Neredeyiz?
Meşhur hanım ağanın yerinde.
Şerbetçi.
Şerbetçiler kralı.
Şu anda şu anda Yayla Karaçula caminin önündeyiz.
Lokum lokum. Evet. Şerbetçiler kralı hanım ağanın yeri. Buyurun lokum lokum. Helva dövüyor sanki.
Yayla Karaçula
Yayla Karaçulha.
Söğüt'ün dibindeyiz.
Kavağın dibindeyiz.
Kavağın dibinde. Kavakmış.
Buyurun.
Caminin yanında.
Sanki lokum. Lokum sanki lokum. Bak. Bak. Bak dökülmez. Bak.
E... <laughs> İyi dövülmüş şerbet dökülmez.
Dökülmez. Evet. Şerbet bu.
Evet, şerbetin iyi dövülüp dövülmediğini, kıvamında olup olmadığını.
Bardak ters çevrildiğinde bellidir.
Heh, tamam.
Dökülmüyorsa şerbet budur.
Tamam. Peki bu e, kar nereden buluyorsunuz yazın, bu yaz günde?
Kışın yağıyor, depoluyoruz, kuyulara basıyoruz. Oradan kesip kesip getirip kullanıyoruz.
Yani soğuk hava, soğuk havaya mı koyuyorsunuz yoksa toprağa mı?
Soğuk hava değil. Ee, taş duvarla çevrili kuyularımız var.
Nerede?
Ee, Seki Temel köyünde.
Heh, tamam. Orada
Çangımız da var.
Şerbete gel, şerbete. Bir yiyen pişman, bir yemeyen.
Şimdi e, kuyularda saklıyorsunuz. Yaz geldiğinde
Kullanıyoruz, kesiyoruz.
kesiyorsunuz.
Çuvallıyoruz, getirip kullanıyoruz.
Tamam, tamam. Bu arada peki kazanabiliyor musun? Korona seni de vurdu mu?
Allah bereket versin. Koronanın vurmadığı bir yer yok. Korona beni de vurdu.
Ama kazanıyorsun.
Kazanıyorsun, Allah bereket versin.
Tamamdır. Peki e, çeşidin var mı? Neli yapıyorsun?
Çe- çeşidim yok. Organik, organik. Sadece pekmez.
Ha, tamamen doğal yani. Yüzde yüz doğal.
Evet, doğal. Bizde doğal.
Bekmezi nereden alıyorsun?
Pekmez Konya, Konya. Bal sanki. Pekmez değil, bal sanki. Bak, bak.
Hani şeyden
Bu arılar da pekmez akıtmıyor. Bak, bak, bak. Bal sanki.
şeyden A yüz bir'den alma değil değil mi? Marketten değil.
Hayır, hayır. on senedir aynı yerden alıyoruz. Hiç tadını değiştirmedik.
Tamam.
Müşteri memnuniyeti var. Diyemedim.
Tamamdır. Sağ olasın.
Seni bu amcaya çek, bu amca popi olacak.
Bugün pazarımız da var. Esnaflarımız organik ürünler satıyor. Köy malı, köy malı.
Tamamdır. Sağ olasın. Yok abi, ben daha yeni çiftçiyim.
<laughs> Çekme gari, tamam gari, boş ver.